Merhaba arkadaşlar. Karbonil bileşiklerle ilgili soru çözümü yapıyoruz. Bu videomuzda hayatımızda kimya kısmı, yani sürdürülebilirlik, enerji çeşitleri, polimerlerle ilgili kısımlar da olacak. Asit ester ağırlıklı bir testimiz. Buyurun başlayalım. Yapısı yukarıda verilen polimer ile ilgili hangileri doğrudur? Geldim baktım, kloru gördüm. Aslında bunun monomer kısmı şöyle olacak. C H iki, C H, C L. Adı ne bunun? Vinil klorür. Bunun polimerleşmesiyle ikili bağ ortadan kalkmış. Elde ettiğimiz şey nedir? Polivinil klorür. Bu isimleri bilmemiz gerekiyor. Eğer dinlerken şöyle düşünüyorsan ezberleyecek miyim bunu? Yani bunu bilmemiz gerekiyor. Buyurun bakalım. Pencere plastik boruların yapısında bulunur. Doğrudur. Monomeri doymamış hidrokarbondur. Yanlış oldu. Dikkatli olacağız. Klor olduğu için doymamış kısmı doğru ama hidrokarbon değildir. Adı polivinil klorürdür. Doğru. P V C dediğimiz şeydir aslında bu. Düşük molekül ağırlığına sahiptir. Burası da yanlış olacak. Polimer maddelerin M A'ları yüksektir. Hatta eski ders kitaplarında, yani bir on yıl önceki M E B'in kitabında en az bin monomerin, yani en az bir tane büyük molekül, dev molekül diyoruz. M A'ları büyük olacaktır. Hangileri doğrudur? bir ve üç dedik. A şıkkıdır birinci sorumun cevabı. Buyurun ikiye bakalım. Tepkimesiyle ilgili hangileri doğrudur? Bir esterleşme tepkimesi var. Bir önceki videoda karbonil bileşikler üç videosunda bayağı bir yazdım bunu. Şimdi burada ne var elimde? Bir tane asit var. Karboksilli asit. Yanında ne var? Alkol var. Karboksilli asit ile alkol tepkimeye girdiğinde ne oluşacaktır? Esterle su oluşacaktır. Hatta bu tepkime esterleşme tepkimesi diyorum. Bir doğrudur. Peki X'in adı ne olacak? Şimdi şunu çok iyi yakalaman lazım. Bak buradan kopan O H'tır. Buradan kopan hidrojendir. Yani asidin O H'ı, asitten O H gidecek. Alkolden ne gidecek? H gidecek. Şimdi diyebilirsin ki ya benim bildiğim asitten hidrojen gider. İyi de bu asit baz tepkimesi değil. Yani notuna şunu alacaksın. Esterleşme asit baz tepkimesi değil. Asit baz olmadığı gibi asit de hidrojen vermiyor. O H gitti, H gitti ve bunlar birbirine bağlandı. Yani oluşacak X bileşiğim şöyle bir şey olacak. C H üç C çift bağ oksijen. Koptuktan sonra oksijen köprüsü var. Sonrası ne olacak? C var. C H üçüm, C H üç, C H üç. Oluşan X bileşiğim budur. Yani şurayı boyayalım. Üzerinde konuşalım. Burası var, bir de burası var. Adını ne vermiş bana? Neopentil asetat. Neopentilde beş karbon var. Asetatta iki karbon. Halbuki burada kaç karbonum var benim? dört karbonum. iki olmadı.
X'in molekül formülü dört buradan iki buradan kaç yaptı? C altı H on iki O iki olacaktır. Evet, böyle vermiş. İkinci soru için doğru cevabım bir ve üçten C şık oldu. Bu arada şunu söyleyelim. N O ön ekini YUPAC kabul ediyor. N O'yu kullanabilmem için en az beş karbon olmalı. Büyük hata yapılıyor. Buraya dikkat edeceğiz. İkinci soruyu geçtik. Buyurun. üçü atladık buradan. üçe bakalım. Evet, bir problem sorusuymuş. Bir tane aldehitim var. Tollens çözeltisiyle tepkimeye girmiş. Karboksil asite yükselt gelmiş. Bu gümüş aynası oluşmuş. Su oluşmuş. sıfır asetaldehit burada zaten. Asetondan oluşan sıfır virgül dört mollük karışım yeterince amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle bunun Tollens olduğunu bileceğiz. Amonyaklı gümüş nitrat tepkimeye giriyor. Yukarıdaki tepkimeye göre yirmi bir virgül altı gram gümüş aynası oluşuyor. Tepkime denkleşmiş bu arada. Karışımda kaç gram aseton vardır? Şöyle yapalım. A G'nin, A G şurada. M A'sı nedir bunun? yüz sekiz. Peki molünü bulmak için ne yapmalıyım? M bölü M A. Soruda oluşan kütle yirmi bir virgül altı. yüz sekize böldüm. iki katı oldu. Bir de virgülüm var. sıfır virgül iki mol. Yani buradan benim elde ettiğim şey, acele etmiyorum. Bana verilen bu gramı ben ne yaptım? Mole çevirdim. sıfır virgül iki mol. Bunun katsayısı bir. Bunun katsayısı iki. ikiye sıfır virgül iki ise bire de sıfır virgül bir mol olacak. Demek ki asetaldehit dediğim şey sıfır virgül bir mol. Asetonda ne olacak o zaman? sıfır virgül üç mol olacak. Asetonun kapalı formülü şu. C üç H altı O'dur. Aseton dediğim madde bu. Oje çıkarmada organik maddeler için çözücü olan bir madde. üç, on iki, otuz altı, altı, on altı. Ne yaptı burası? on sekizin sekiz elde var bir, elli sekiz gramdır bir molü. sıfır virgül üç mol arıyorum ben. üç ile çarpıp bir virgül atalım. üç kere sekiz yirmi dört elde var iki. üç kere beş on beş on yedi. Bir de virgül attım. on yedi virgül dört oldu. C şıkkıdır. Bence bunu dinle. Yani biraz başa al, daha işlem yokken üzerinde bir oturtmaya çalış. dörtteyiz. Yukarıda verilenlerden hangileri nanoteknoloji sayesinde geliştirilmiştir? Ameliyat yapan küçük robotlar üretme, hafif ve dayanıklı malzeme üretebilme, süper iletken maddeler üretme. Zaten nanoteknolojinin zaten çok kulağa böyle alışılagelmişin dışında bir şey geliyorsa dikkatli olacaksın. Yoksa geri kalan böyle çok avantajlı şeyler nanoteknoloji üretmemiş olsa bile amacıdır. Doğru cevabım ne olacak? bir, iki, üç olacaktır dördüncü soru için. Buyurun, yenilenebilir enerji kaynakları ile ilgili. Yenilenebilir enerji kaynaklarında ne var? Güneş enerjisi var mesela. Rüzgar enerjisi var. Jeotermal var.
Biyoenerji var. Hatta hidrojenden elde edilen enerji var. Bakalım. Atmosfere gibi gazlar salınmaz. Evet, çevre anlamında mesela H iki üzerinde çalışmalar var. Yandığı zaman H iki O, yani çevreyi hiçbir şekilde kirletmiyor. Çevreye saldığı madde bu. Hidrojen enerjisi hidrojen depolama sorunlarından dolayı maliyeti yüksektir. Evet, doğrudur. L P G, L N G yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Yanlıştır. Beşinci sorumun doğru cevabı bir ve iki olacak. Bu arada bu L P G, L N G'yi kesinlikle bilmen lazım. L P G dediğim şey petrol gazıdır. Şu araçlarda kullanılandır ve C üç H sekiz ile C dört H ondan oluşur. C üç H sekizin oranı yüzde otuz iken C dört H oranının onun yüzde yetmiştir. Adı bunun propandır. Bununki nedir? Bütandır. Petrolden elde edilir. Liquid petroleum gaz. Petrolden elde edilen bir gazdır. L N G dediğim şey liquid natural gas, yani doğal gazdır. Doğal gazın yüzde doksanı metandır. C H dört gazıdır. Yani lütfen bunu durdur. Ezberdir. T Y T için de önemlidir. Şuraları güzel bir kendi notun olarak al. Yani aklında olması lazım. Burada anlattığımız gibi. Evet, beşinci soruyu geçtik. Buyurun altıdayız. Evet, genelde zorlanılan bir soru tipidir. Trigliserit var burada. Yağdır bu. Trigliserit. Yağla baz tepkimeye girdi. Ne oluştu? Sabun dediğim madde oluştu. Sodyum stearat, bir de gliserin oluştu. Gliserinin diğer bir adı <clears throat> gliserol. Pardon. Bakalım. Yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Z maddesi sabundur. Zaten sabunu yazdım. X maddesi trigliserittir. Doğru. Y maddesi glikoldür. Vallahi dikkatli ol. Tuzağa düşme. Glikol değildir. Glikol dediğim madde iki karbonlu ve her bir karbonunda O H olan maddedir. Glikol dediğim budur. Antifriz maddesi olarak kullanılır. Altına yazarım. Antifriz maddesidir. Sabunlaşma tepkimesidir. Doğrudur. bir, iki, dört yani B şıkkı oldu. altıncı sorumun cevabı. Buyurun geçelim. Biraz daha sözel bir test olmuş. Bence tehlikeli olan kısım burası. Özellikle eğer iyi hazırlanmışsan. Buyurun, aşağıda ismi verilen bileşiklerden hangisinin molekül formülü yanlış verilmiştir? Etil asetat. Etil asetat C N H iki N O iki.
Ester ve karboksil asitlerin genel formülüdür. Etilde iki karbon var. Asetatta iki karbon var. C dört H sekiz O iki doğrudur. Adım adım gidelim. Geldim B şıkkına. iki metil propanal. Alla bittiğine göre bu ne oldu? Aldehit oldu. Aldehitlerin, ketonların genel formülü nedir? C N H iki N O'dur. iki bir daha dört karbonum olacak. dört sekiz O'dur. Doğru oldu. Devam edelim. iki hidroksipropanoik asit. iki hidroksipropanoik. Propan dediğine göre C üç olacak. H altı O iki. Bir tane de O buradan gelmiş. O üç oldu. C şıkkı da doğru oldu. Dietil keton. Dietil. Etilde iki var. Di, di olduğuna göre dört karbon. Bir tane de burada beş karbon. Bu hatalı oldu. iki metil iki propanol. Kaç karbonu var burada? dört karbonum. Alkol ve eter için C, hatta şöyle yapalım. C N H iki N artı iki O'dur. Ne kapalı formülü. yedinci sorumun doğru cevabı D şıkkı oldu. Buyurun sekizdeyiz. Sürdürülebilirliğin o sağlanması için hangileri yapılmalıdır? Yani bir kere kıt kaynaklarımı çok verimli kullanmalıyım. İsraf yapmamalıyım. Geri dönüşüme dikkat etmeliyim. Fosil yakıtları olabildiği kadar az kullanmalıyım. Kağıt, metal, cam gibi maddeleri geri dönüşümünün sağlanması. Aynen öyle, israf yapmayacağım. Yenilenebilir polimerlerin üretilmesi doğrudur. Fosil yakıt tüketiminin artırılması bu yanlıştır. Fosil yakıttan kasıt benzindir, kömürdür, gazdır. Yenilenebilir enerji kaynaklarının artırılması doğrudur. bir, iki ve dört oldu. sekizin doğru cevabı A şıkkıdır. Evet, buyurun dokuzuncu sorudayız. Yaygın adı yanlış verilmiştir. Zannedersem iki bin dokuz yılında sınav sorusu olarak sordular bunu. Mesela bu benzil doğrudur. O zaman şöyle bir şey yazmışlardı. Karşısına da benzil demişlerdi. Sınav sorusudur. Yılı iki bin dokuz olmalı. Bunun doğru adı nedir? Fenildir. Benzil değildir. Doğrusu bu. Burası yanlış. Bu nedir? İzobütil alkol doğrudur. Naftil doğrudur. Vinil yanlıştır. Vinil dediğim şey şudur. C H iki çift bağ C H birden bir hidrojen koparmışım. Vinil dediğim maddem budur. Bu alildir. Alil. Bakıyorum izopropildir. dokuzuncu sorunun doğru cevabı D şıkkı oldu. Buyurun ondayız. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinde cis-trans izomerisi görülür? Şimdi bir bakıyorum. iki metil bir penten. bir penten dediğime göre beş karbonum olacak. İkili bağım olacak. iki de metilim olacak. iki metil bir penten budur. Ancak burada iki tane hidrojen var. O zaman bir karbona, yani bu ikili bağ karbonlarından bahsediyorum. Aynı gruplar bağlıysa cis-trans olmaz, A olmaz.
bir üç bütadien. Aynı şey bunun için de geçerlidir. Yani C H iki, C H, C H, C H iki. O zaman buradaki karbon iki hidrojen, buradaki karbon iki hidrojen. Sağdan veya soldan bir cis trans göremiyorum. iki klor, iki büten. Şimdi C, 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 C. iki büten dediğine göre böyle yapacağım. iki klor dediğine göre bir klor olacak. C H üç olacak. C H üç olacak. H olacak. Evet, burada bir cis trans vardır. Yani bağlı dört grup farklı değil. üç farklı grubum var. Bir penten. Bir de zaten olmaz. Hepten. Buna da bakmıyorum. Kendiniz bir uğraşın. Buyurun on birinci sorudayız. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Fosil yakıtlar atmosfere en fazla C O iki gazı salar. Doğrudur. Kime göre? İşte yenilenebilir enerji veya temiz enerji kaynaklarına göre fosil yakıtların daha fazladır. Sıcak su kaynaklarından elde edilen enerji jeotermal enerji denir. Doğrudur. Antrasit düşük kalorili kömür türüdür. Yanlıştır. Antrasit en kalitelidir. Kömür oranı, daha doğrusu karbon oranı en yüksek olandır. Turba karbon oranı en düşüktür. Sonra lignit, sonra taş kömürü. En son kim var? Antrasit. Yani karbon oranı diyelim. Burada minimumdur. Burada maksimumdur. En iyi yakıt antrasittir. O zaman nem oranı diyelim. Nem oranı burada maksimumdur. Çok nemlidir. Burada minimumdur. Ham petrol bileşenleri ayrımsal damıtma ile ayrılır. Doğrudur. Atomun çekirdeğinin parçalaması elde edilen enerji nükleer enerji denir. Doğrudur. E şıkkı da. Buyurun on ikideyiz. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Biyokütleden metanol, etanol elde edilir. Doğrudur. Biyokütle dediğim daha çok şeker pancarı, arpa, buğdaydır. Yani mısır da var bunun içinde. Bunlardan elde ediyoruz. Kömürün yanmasıyla oluşan C O iki, S O iki, N O iki gazları asit yağmurlarına neden olur. Doğrudur. Fosil yakıtlar tamamen organik madde içerir. Yanlış. İçinde çok az miktarda da olsa metaller var. Nükleer santrallerde füzyon, parçalanma tepkimeleri var. Doğrudur. Ham petrolün bileşiminde en çok karbon elementi bulunur. Doğrudur. Evet. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.